Antik dünya gizemlerle dolu. Bizi hala büyüleyen ve şaşırtan gizemler. Bu gizemlerden biri de Anunnakiler etrafında dönüyor. Kimdi bu gizemli varlıklar? Nereden geldiler? Ve insan uygarlığının gelişimine etkileri neydi? Anunnakiler, medeniyetin beşiği olan antik Mezopotamya'dan geliyorlar. Dicle ve Fırat nehirleri arasında yer alan bu topraklar, yazının icat edildiği ve şehirlerin ilk ortaya çıktığı yerdir. Anunnakilerden ilk olarak Sümerlerin çivi yazısı tabletlerinde bahsedildiğini görüyoruz. Bu tabletler insanların olmadığı, tanrıların dünyada yürüdüğü bir zamandan bahsediyor. Anunnakiler sadece tanrılar değildi, yaratıcılar, yöneticiler ve mühendislerdi. Sümer mitolojisine göre insanları topraktan yoğuran Anunnakilerdi. Bize bilgiyi, yasaları ve uygarlık sanatlarını verenler onlardı. Ama neden? Bizi yaratmaktaki amaçları neydi? Cevaplar, sevgili dostlarım, gizemle örtülmüş durumda. Anunnakilerin bilmecesini çözmek için güçlü tanrıların, destansı mücadelelerin ve derin gizemlerin dünyası olan antik Sümer mitolojisinin kalbine inmeliyiz. Tanrıların ve canavarların dünyada dolaştığı bir dünya hayal edin. Kudretli nehirlerin taşarak hem hayat hem de yıkım getirdiği bir dünya. Burası, verimli ovaları, kavurucu çölleri ve göklere uzanan heybetli zigguratlarıyla antik Mezopotamya'ydı. Mezopotamya halkı derinden dindardı. Hayatlarının güçlü tanrıların ve tanrıçaların kaprisleri tarafından yönetildiğine inanıyorlardı. Bu tanrılar uzak ruhani varlıklar değillerdi. Hem lütuf hem de lanet verebilen, insan ilişkilerinde aktif katılımcılar olarak görülüyorlardı. Mezopotamya'nın bilinen en eski sakinleri olan Sümerler, zengin ve karmaşık bir mitoloji geliştirdiler. Tanrılar Panteonu, her tanrının doğanın veya insan çabasının belirli bir alanına hükmettiği geniş bir panteondu. Bu panteonun başında gökten inenler olan Anunnakiler duruyordu. Sümerler, Anunnakilerin Nibiru olarak bilinen göksel bir alemden dünyaya indiğine inanıyorlardı. Bu tanrıların ölümlülerin anlayışının çok ötesinde gelişmiş bilgi ve teknolojiye sahip olduğu söyleniyordu. Ama gerçekten tanrı mıydılar? Yoksa tamamen başka bir şey olabilirler miydi? Belki de çok daha sıra dışı bir şey. Anunnakiler homojen bir grup değildi. Onlar farklı kişiliklere ve amaçlara sahip çeşitli bireylerden oluşuyordu. Her aile gibi onların da kahramanları ve kötü adamları, rekabetleri ve ittifakları vardı. Bu dinamikler onların hikayelerini daha da ilginç ve karmaşık hale getiriyordu. Karmaşık ilişkilerinin merkezinde bir güç susuzluğu ve insanlığın kaderini şekillendirme arzusu yatıyordu. Bu arzular onların eylemlerini ve kararlarını yönlendiren temel unsurlardı.
Gökyüzü tanrısı An, en üstün hüküm sürdü. O, tanrılar arasında en yüksek otoriteye sahipti ve diğer tanrılar onun kararlarına saygı duymak zorundaydılar. Eşi Ki, dünyayı temsil ediyordu. Ki, doğanın ve toprağın tanrıçası olarak yaşamın devamlılığını sağlamak için önemli bir rol oynuyordu. Birlikte, rüzgar ve fırtına tanrısı Enlil ve su ve bilgelik tanrısı Enki de dahil olmak üzere bir nesil güçlü tanrıyı doğurdular. Bu tanrılar, Sümer panteonunun temel taşlarını oluşturuyordu. Bu tanrılar da her birinin kendi alanları ve sorumlulukları olan çok sayıda küçük tanrıyı doğurdu ve büyüttü. Her tanrı belirli bir doğa olayı veya insan faaliyeti üzerinde hüküm sürüyordu. En önde gelen Anunnakiler arasında aşk, savaş ve bereket tanrıçası İnanna vardı. İnanna hem sevgi hem de savaşın tanrıçası olarak Sümer mitolojisinde önemli bir figürdü. Güzelliği, kurnazlığı ve doymak bilmez hırsıyla bilinen İnanna birçok Sümer efsanesinde önemli bir rol oynadı. Onun hikayeleri Sümer kültüründe derin izler bıraktı. Sonra, Babil'in fırtına tanrısı olan ve üstünlük için yapılan kozmik bir savaşta canavarca Tiamat'ı yendikten sonra öne çıkan Marduk vardı. Marduk'un zaferi onun tanrılar arasında yükselmesine neden oldu. Anunnakiler mükemmel varlıklar değildi. Büyük sevgi, şefkat ve bilgelik yeteneğine sahiptiler ama aynı zamanda kıskançlık, öfke ve intikam da alabiliyorlardı. Bu duygular onların insanlara benzer yanlarını ortaya koyuyordu. Hem hayırsever hem de yıkıcı eylemleri, Sümer dünya görüşüne göre insanlık tarihinin seyrini şekillendirdi. Onların eylemleri, insanlık için hem dersler hem de uyarılar içeriyordu. Ama bunlar sadece alegorik masallar mıydı, yoksa gerçek olayların uzak bir yankısı olan bir gerçeklik çekirdeği mi içeriyorlardı? Bu sorular Sümer mitolojisinin gizemini ve cazibesini artırıyor. Antik Sümer'den kalan en ilgi çekici eserlerden biri Sümer Kral Listesi'dir. Bu liste, Sümer uygarlığının derinliklerine inen bir pencere sunar ve tarihçilerin yanı sıra mitoloji meraklılarının da ilgisini çeker. Bu antik belge, Mezopotamya'da hüküm süren kralların isimlerini ve binlerce yıl öncesine dayanan varsayılan saltanatlarını listeler. Bu kralların saltanat süreleri modern zamanların ötesinde hayal gücünü zorlayan uzunluklardadır. Bu listeyi bu kadar büyüleyici kılan şey, Büyük Tufan'dan önce hüküm süren, inanılmaz derecede uzun ömürlü olduğu söylenen kralların dahil edilmesidir. Bu kralların yaşam süreleri mitolojik anlatılarla örtüşen bir gizem perdesi arkasında saklıdır. Sümer Kral listesine göre tufandan sonra yönetilen ilk şehir Kiş'ti. Kiş, tufan sonrası dönemde yeniden inşa edilen ve yeniden canlanan bir medeniyetin sembolü olarak kabul edilir. Krallık daha sonra, efsane ile tarih arasında gidip gelen efsanevi Gılgamış ile karşılaştığımız Uruk'a geçti. Gılgamış, sadece bir kral değil, aynı zamanda bir kahraman ve bilge olarak da anılır.
Liste, çeşitli hanedanların ve şehirlerin yükselişini ve düşüşünü detaylandırarak tarihi hükümdarların zamanına kadar devam eder. Bu, Sümer uygarlığının karmaşıklığını ve zengin tarihini gözler önüne serer. Bazı bilim adamları, tufan öncesi kralların inanılmaz derecede uzun saltanatlarını ilahi müdahalenin kanıtı olarak yorumluyor. Bu yorumlar Sümer mitolojisinin derinliklerine inen ve ilahi olanın insan yaşamındaki rolünü sorgulayan tartışmalara yol açar. Bu krallar uzun ömürlerini ve bilgeliklerini miras alan Anunnakilerin soyundan gelenler olabilir miydi? Anunnakiler, Sümer mitolojisinde tanrısal varlıklar olarak kabul edilir ve insanlık tarihine müdahale ettikleri düşünülür. Yoksa bunlar sadece efsanevi süslemeler, erken dönem krallarının yönetimini meşrulaştırmak için yapılan abartılar mı? Bu sorular, Sümer Kral Listesi'nin gerçekliğini ve tarihsel doğruluğunu sorgulayan araştırmacılar için önemlidir. Sümer Kral Listesi, bize efsane ve efsanelerle örtülmüş uzak geçmişe kışkırtıcı bir bakış sunuyor. Bu liste, tarih ve mitolojinin iç içe geçtiği bir dünyayı keşfetmemize olanak tanır. Anunnakilerin varlığına dair kesin bir kanıt sunmasa da, krallığın doğası, ilahi olanın insan ilişkilerindeki rolü ve uzak geçmişimizde gelişmiş uygarlıkların var olma olasılığı hakkında ilgi çekici sorular ortaya atıyor. Bu sorular, Sümer uygarlığının gizemlerini ve tarihini daha derinlemesine anlamamıza yardımcı olabilir. yirminci yüzyılda Anunnakilerin gizemi, Rus doğumlu Amerikalı bir yazar olan ZachariaSitchin'in hayal gücünü ele geçirdi. Sitchin, antik medeniyetlerin kökenlerine dair alışılmadık ve cesur teoriler ortaya attı. Antik diller ve tarih bilgini olan Sitchin, hayatını Sümer çivi yazısı metinlerini incelemeye adadı. Bu metinlerdeki semboller ve hikayeler onun için birer hazineydi. Bu metinlere ilişkin yorumları, insanlık tarihine ve kozmostaki yerimize ilişkin geleneksel görüşlere meydan okuyacaktı. Sitchin, bu metinlerin sadece mitolojik hikayeler olmadığını, aynı zamanda tarihsel kayıtlar olduğunu öne sürdü. Sitchin, Anunnakilerin geleneksel anlamda tanrılar değil, binlerce yıl önce Nibiru adlı bir gezegenden dünyayı ziyaret eden DünyaDışıVarlıklar olduğunu savundu. Bu varlıkların insanlık tarihinin başlangıcında önemli bir rol oynadığını iddia etti. Sitchin'e göre Nibiru, güneşimizin yörüngesinde uzun bir eliptik yörüngede döner ve her üç bin altı yüz yılda bir dünyaya yakınlaşır. Bu yakınlaşma, dünyada büyük değişimlere neden olabilir. Sitchin, Anunnakilerin dünyaya gezegenlerinin azalan atmosferini onarmak için ihtiyaç duydukları değerli bir metal olan altın arayışı içinde geldiklerini iddia etti. Altın, Nibiru'nun atmosferini stabilize etmek için gerekliydi.
Güneydoğu Afrika'da madencilik operasyonları kurdular ve Sitchin'e göre insanları genetik mühendisliği yoluyla burada yarattılar. Bu yaratılış, Anunnakilerin iş gücünü sağlamak için yapılmıştı. İnsanlar dünya dışı efendileri için altın madenlerinde çalışan bir köle ırkı olarak hizmet etmek üzere tasarlanmışlardı. Bu köle ırkı, Anunnakilerin ihtiyaçlarını karşılamak için yaratılmıştı. Sitchin'in teorileri büyüleyici olsa da ana akım akademisyenlerden şüpheyle karşılandı. Birçok bilim insanı onun yorumlarını ve teorilerini kabul etmedi. Sümer metinlerine ilişkin yorumları sorgulandı ve Nibiru'nun varlığını destekleyecek hiçbir bilimsel kanıt yok. Bilim dünyası Sitchin'in teorilerini spekülatif buldu. Ancak tartışmalara rağmen Sitchin'in çalışması milyonlarca okuyucunun dikkatini çekti, tartışmaları ateşledi ve dünya çapında hayal gücünü ateşledi. Onun kitapları birçok insanın antik tarih ve dünya dışı yaşam konularına olan ilgisini artırdı.